Özellikle bu zor günlerde bazı meslek gruplarının hizmeti hayati önem ve risk taşıyor. Çeşitli alanlarda topluma hizmetleriyle destek olanları unutmayan Müslümanlar, Avrupa'dan Amerika'ya bilhassa sağlık çalışanlarını ziyaret ederek "İyi ki varsınız" dedi.
Avrupa'da yeni tip koronavirüs salgını yayılmaya devam ederken hastanelerde yaşanan yoğunluk en çok da sağlık ekiplerinin çalışmalarını zorlaştırıyor. Avrupa genelinde Müslümanlar da hastaneler başta olmak üzere topluma hizmet sunan çeşitli kurumları ziyaret ederek çalışanlara destek oluyorlar.
Şu kutunun üzerinde bir ayet göreceksiniz. Birisi bir insanın hayatını kurtarırsa sanki bütün insanlığın hayatını kurtarmış gibi olur.
Bu salgın hepimizin hayatını derinden etkiledi. Ancak en çok etkilenen ise sağlık personeli, itfaiye ve polis teşkilatları ile huzur evlerinde yaşayan yaşlılarımız oldu. Bir teşekkür olmak üzere teşkilat olarak İyi ki Varsın kampanyasını başlattık. Bu sıkıntılı günde canla başla çalışan bu insanlara destek amaçlı ziyaretlerinde bulunduk. Onlara teşekkür ettik. Moral vererek motive etmeye çalıştık. Bu vesileyle kampanyamıza destek veren tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz.
İslam Toplumu Milli Görüş Köln Bölgesi idarecileri Olpe Hastanesi, Köln ve Bonn Üniversitesi kliniklerindeki sağlık çalışmalarını ziyaret ederek teşekkür etti.
Son haftalarda toplumumuzun maruz kaldığı virüsten dolayı sağlık çalışanlarına teşekkür etmek için Köln bölgemize bağlı olan Olpe Hastanesi'ne, Uniklinik Bonn'a, bugün de Uniklinik Köln'e Allah nasip ederse ikramlarımız olacak. Bu ikramlarımızın hedefi sağlık çalışanlarını motive etmek, bu zor günlerde halkımızın yanında olduklarını gösterebilmektir.
Sağlık çalışanları da ziyaretlerden oldukça memnun kaldıklarını belirttiler.
Ich möchte mich ganz herzlich bei Ihnen bedanken, dass Sie die Uniklinik Köln und das Personal der Pflege mit dieser Spende hier bedacht haben. Und wir werden die Schokolade sehr gerne weiterleiten.
İyi ki Varsın aksiyonunu hayata geçiren cemiyetlerden biri de İslam Toplumu Milli Görüş Wiesbaden Cemiyeti. Geçtiğimiz günlerde bir takım ziyaretleri gerçekleştiren cemiyetin idarecileri son olarak Yaşlılar Yurdu'nu ziyaret etti.
Wiesbaden'de komşularımızı ziyaret ettik. Hastaneleri, polisi ziyaret ettik. Bugün de Yaşlılar Yurdu çalışanlarını ziyaret ediyoruz. Kendilerine hediyelerini takdim ettik. Çok memnun kaldılar, teşekkür ettiler. Çünkü onlar en önde bu mücadeleyi veriyorlar.